Merhabalar dostlar, yeni bir kasa açılımı ile karşınızdayız. Şu anda oyun birincisi hesaptayız. Oyun birinci hesabı ayrı olarak da inceleyeceğim. O da bir sonraki videoda gelecek. Şimdi size ilk önce 160 tane alfa kasa açılımı yapacağız. Ondan sonra bu yeni gelen güçlendirmeler oluyor. Karakter güçlendirmeleri falan. 25 tane de o kasadan açacağız. Hatta 150 tane kaldı. Bir de ekstralardan efsane karakter güçlendirmesinden de 25 adet açacağız. Bugün bakalım bir sınırsızlığımız olacak mı iki tarafta da, hem alfada hem de bu karakter güçlendirmesinde bakalım ne olacak. Haydi bakalım. Şöyle sunucu 1'de bir alfa kasasından 10 tane açalım. Bir tane M468'e desen verdi. Bir tane daha aynı şekilde. 7 günlük UMP 45. Oranlar biraz düşmüştü. Normalde alfa kasasından çok fazla sınırsız atıyordu. Ama bu son zamanlarda kasalar herhalde sıfırlanmadığı için oranlar bayağı bir düşük. Bakalım 10 taneden herhangi bir şey çıkartabileceğimi düşünmüyorum ama evet. Yani sunucu 1'de bir şey çıkaramadık. Sunucu 6'da bir 10 tane daha açalım. Bu kadar kasa içerisinden oraları bulmak da zor oluyor. Bu kasayı bulmak zor oluyor.
Ne diyor bu?
Alfa kasası bizi bayağı şaşırtıyor şu an ve sınırsız Fatih'ten başladık. Bir tane sınırsızımız var. Ama Fatih herhalde bu hesapta sınırsız da diyebiliyorum. Yani bizim bu hesaba ne çıkarmamız gerekiyor? İlk önce hemen ona hızlıca bir bakayım. Hesap.com.tr üzerinden Zula altınları alabilirsiniz. Ucuz ve 5 dakika içerisinde app'inleri size teslim ediyorlar. Şöyle buradan app'in fiyatlarını ve listesini görebilirsiniz. Ayrıyetten değerlendirmede bulunan kullanıcıları da buradan yorumları görebilirsiniz. Hesap.com.tr'ye kayıt olmak için açıklamada link bırakıyorum. Link üzerinden kayıt olursunuz. Bize destek olmuş olursunuz. RS1 çıkmıyor zaten. MP76 da çıkmıyordu diye biliyorum. Tamam. İçerisinden çıkabilecek olan şeyler zaten hep sınırsız galiba kasanın. Şöyle bir kasayı bir inceleyeyim. MPT var mı? AUG, Kar 98, Şeytak, Fatih, XRL. Yani AUG Mauga çıkarsak bile boş ama çıksa güzel olur en azından. Bir sınırsız sınırsızdır. Yanlış değilsem Kar 98 de sınırsız değildi bu hesapta. 2500 materyal. Biletin kasa. 3 adet M4A1. Efsane. Genelde deste atmaya başlamış. Şöyle 30 adetten bir tane sınırsızımızı aldık. Sunucu 17'ye geçiyorum. Alfa kasası nerede baba? Hemen kaybediyorum kasayı. O kadar çok kasa var ki. Diğer kasaları açmayacağım. İçerisinden çok fazla bir şey çıkmıyor. Zaten bu kasanın içerisinden de sınırsız atıyor normalde de. 40 adetten sadece bir tane atması şaşırtıcı. Efsane kasa verdi. Bir adet Mega ZP kasası. Ben bir sunucu 8'e girip şurada bir tane sınırsız almak istiyorum. Bakalım burada bize hangi sınırsız atacak 10 tane kasadan. Kar 98'e deste. Ve sınırsız XRL 8'de aldık. Bence bir tane daha atar bize.
XYRL, 7 günlük UMP 45, Zula kasası, 1000 materyal ve çıkmadı buradan da bir şey. 100.000 XP. Aslında XP de çıksa iyi olur çünkü dayı oyun birincisi ve onu geçmemeleri için XP çıkarmak gerekiyor. Aslında sınırsız yerine XP de kovalayabiliriz. 500 XP. 7 günlük UMP 45. Evet, bu kasanın oranı bayağı bir kötüleşmiş. Normalde üst üste bir önceki alfa kasa açılımından biliyorsanız eğer bayağı bir sınırsız çıkarmıştık. Bu içerisinden attığı kasalardan da farklı sınırsızlar çıkabiliyor. Çünkü biliyorsunuz eski klanda Tosyalı vardı Mahmut abi. MPT'ye çıkarmıştı.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bu kasaların içinden birini açıp MPT'ye çıkarmıştı. Şaşırmıştık vallahi, helal olsun adamı tekrar. Evet, buradan da bir şey çıkaramadık. Son 8 adet kaldı. Şöyle en çok söylenilen 21. sunucuya bir geçelim bakalım. Platin kasa. Sınırsız XYRL 2 oldu galiba. Şu an 2 XYRL bir Fatih çıkardık ve 500.000 XP çok iyi geldi. 500.000 XP bayağı iyi geldi. Şöyle bir tane daha 500 XP çıkartırsak tam şu anda geldi 500.000 XP.
Melih bak uçuyorsun.
19'a da girelim. 21'de bu arada iyi çıkardım. 500.000 XP bayağı iyi. Bu kasadan çünkü XP ağırlıklı olmadığı için. Bak şu an bir sınırsız daha atacak. 5 tane kaldı. Bence bir sınırsız daha var. Bir sınırsız daha var. Hadi oğlum. Ya atmadı. Bir tane kaldı. Bir taneden attım bence sınırsızı. 30 günlük. Bak genelde 30 günlükten sonra sınırsız atıyor. O yüzden şu an bize bir sınırsız atması gerekiyor. Şöyle 60 adet kaldı. Bu arada buraya kadar izlediyseniz eğer yorumlar kısmına bu hesabın genel olarak incelemesini yapalım mı? Zula birincisinin hesabına girdik, inceledik vesaire vesaire gibi. Platin kasa 500 XP 7 günlük Fatih zaten sınırsız çıkarmıştık. Ve 10 adetten de bir şey çıkartamadık. Genel olarak sunucu 30'da söyleniyor yayınlarda vesaire. Şöyle 50 adet kaldı. Yine 10'ar 10'ar açacağız. Belki çıkar bir şey. Tek tek ve sınırsız TRX. 4 tane oldu. 150 kasadan 4 sınırsız at. Eğer hesabınız dediğim gibi boş ise sınırsız çıkarmak istiyorsanız bu kasadan açmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü 200 adetten bir 5 taneden fazla atıyor. Geçen de biz 200 taneden 8 tane sınırsız çıkarmıştık. Ama işte dediğim gibi oranlar sürekli azaldığı için aynen şu şekilde mesela karizma baba.
Vallahi geldi adam.
Oran hoppala atıyor atıyor akıyor bugün maşallah.
Akıyor bu akşam maşallah.
Hep aynılarını atıyor ama en azından atıyor. O yüzden hesabınızı dizmek istiyorsanız ve sınırsıza ihtiyacınız varsa bu kasadan açın. İyi kötü sınırsız olur hesapta. Hesap değerlenir. Çünkü alfa kasası özel teklife falan geldiği için çok pahalı değil. Şöyle bir 24'ü açalım. 40 tane mi kaldı? 30 adet mi? Son 30 adet kaldı. 30 adetten bakalım kaç tane çıkartabileceğiz. 5 platin kasa. 7 günlük XDR'li. 500 XP. 1000 materyal. Oğlum hep aynı silah atıyor. Bari birazcık farklı atsana. Birazcık farklı silah at da deneyelim ya. Mesela ne olur? UTS 15 olur.
Halbuki siz biliyorsunuz ki artık o yok.
Fatih attığın kelebek kelebek olur. M468. Şu AUK nasıl kime çıkıyor ya? Bu AUK'la Çeytak Kar 98 kime çıkıyor baba? Bana çıkmıyor herhalde. Son 10 adet kaldı. Bence 10 adeti de birini 15'te açacağım. 5 adet açayım hatta. 5 tanesini şöyle sunucu 15'te açtık. 2, 1 ve sınırsız Fatih bir daha aynısını attı. Olsun, 5 adette bir tane sınırsız iyidir. Direkt o da açalım direkt. Şuradan bir tane daha attım mı bize olay bir tamam. Ve attı mı? Atmadı. Süper XP kasasını açmaya gerek yok. Bunları açmaya gerek yok. Bakalım bir içerisine sınırsız atabileceği şeyleri açalım. Bundan 2 tane varmış. 2 tane açarız. 3000 çok da bir şey vermedi. Mega ZP. Bakalım burada ne veriyor? Bir sınırsız. Şuradan bir tane sınırsız veriyor mu? Yok, vermez. Hemen şöyle ne veriyormuş buradan? Komandodan sınırsız atabiliyormuş. Ben hiç görmedim komandodan sınırsız çıkartan birini. Çok komando açan biri de değilim ama sanmıyorum sınırsız atacağını. Hele bir de 5 kasada ne, aynen imkansız. M1 Grand verdi. Buranın içerisinde ne veriyormuş? Kötü. Buradan sınırsız. Aa bak MPT 76. Büyük ihtimalle Mahmut abi buradan çıkardı. Platin şans kasası. Karambit sinir. Oo, desen de veriyor. Onu ne avradını be. 1 milyon XP.
Oğlum sakin ol lan.
Ulan bayağıdır 1 milyon XP çıkarmamıştım. Böyle bir şans olamaz ya. Harbiden böyle bir şey olamaz. Vallahi de olamaz, billahi de olamaz. 4 adet. 3 adet platin zula kasası. Şans 2. Kraliçe kasası ve son olarak kral kasa. Buranın içerisinden sınırsız veriyor mu? Evet veriyormuş. Şöyle bir açalım 3 adeti de.
5000 materyal paketi ve 1000 materyal paketi daha geldi. Süngü ne oğlum? Süngü kasası diye bir şey mi gelmiş oyuna? Ya da vardı, ben ilk defa gördüm. O da olabilir. Şunları hemen aslında ufak ufak açabilirim. Zaten 2-3 tane olduğu için çok fazla bekletmeye gerek yok gibi. En azından biraz da kasa açılımı olur. Süngüde ne veriyormuş? X'e. Oo, güzelmiş lan bu arada. HP 500, 1500, 1000. Bu HP ile sadece AKS yapılıyor diye biliyorum. AKS dışında ekstra bir şey yapılmıyor. 5000 XP daha geldi. 5000 XP daha geldi. 10.000 ZP. Buradan yıldız veriyor. Buraya geçelim. Hatta pasımız full mü? 225'te aslında açıp bir iki tane de pas destesi açabiliriz. Dur bakalım. Ama dayı biriktiriyor olabilir mi bunları? Yok ya, adam niye biriktirsin bunları ya? Dur aç gitsin, zaten 10 tane 15 tane var. Bir de alfa kasasından çıkmadı mı zaten bunlar? 5 yıldız. Yani biriktirse bu kadar kötü çıkmazdı herhalde. O yüzden açtım gitti. 5-7 arası verdiği için çok fazla biriktirmeye gerek yok. Buradan ne veriyor? Platin ekstra olarak koleksiyon 20 ve XP. 14 tane de şunu açalım. Karakter kasası verdi 3 adet. 2 adet ZP verdi. 2019. Oo, bayağı eski kasa verdi. 5-6 senelik kasa verdi neredeyse. O kasanın ilk geldiği zaman hatırlıyorum ya. İçerisinden güzel şeyler çıkıyordu. Ama tabii 5-6 senedir herkes açınca artık o güzel şeyler olmayabiliyor. Son 2 adet. Son 1 adet. Ve karakter kasasından ekstradan bir şey çıkartamadık. Şuradan böyle bir daha açalım. Bunu açmayacağım. Bunu açarsam belki içerisinden güzel bir şey çıkarsa iyi olabilir. İçerisinden güzel bir şey çıkmadı. Karakteri de açmayacağım. O bu Süper XP kasasından 1 milyon daha çıkarmam yok mu peki? 4000 XP. 5000 XP. 5000 XP daha. 4000 XP. 7500. 50.000 ve 100.000. Ya 7500'e bak. Mart kasasından sınırsız atıyor ama buradan çıkarmak birazcık zor olur. Açsam mı acaba? Ne veriyor ki bundan? Bundan çok bir şey vermiyor. Açalım 25 adeti. Sınırsıza zorlayalım. İçerisinden ekstra kasa atarsa açmayacağım bunu. Şu ekstra güçlendirmelere gelelim artık biraz. Bakalım onlardan ne çıkartabileceğiz. Hangi karakterlere ne çıkacak? Bir günlük AK-47. Yok, bundan bir şey atmıyor ya. Hatta şöyle bir sunucu değiştirelim. Sunucu 22'ye bir girelim bakalım. Mart kasası burada. 1xb 7 günlük. Zehir alt eklenti. Alt eklentiyi çok kullanan var mı lazer sniper dışında, orasını bilmiyorum ama bence taarruz silahlarına ya da tabancalara alt eklenti katılmaz abi. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama Vendetta. Ve boş çıktı, evet. Artık gelelim yeni gelen ekstra kasasına. Karakter güçlendirme kasası. Yine 21'e bir girelim bakalım. Ekstralar en alttaydı. 25 adet. Beşer beşer açacağım bu sefer. 7 günlük %3 hasar azaltıcı. %5 hasar azaltıcı. 30 günlük %3. Biz şu an sınırsıza kovalamamız gerekiyor. Zaten dayıda çoğu şey sınırsızdı. Ekstradan bizim de birkaç sınırsız çıkarmamız gerekiyor. 20 adet kaldı ekstralarda şurada. 7 günlük Rosa. 7 günlük Robert %1 zıplama. Yani şu zıplama olayı çok garip. %5 bomba azaltıcı. C5'in düşmanı bomba azaltıcı. Galiba sınırsız atmıyor. Sınırsız yazıyor mu ki burada? Ha, sınırsız yokmuş zaten. 7, 14, 30 günlük varmış. Pardon, sınırsız yokmuş bu kasada. Oo, hangisine geldi? David ne oğlum? David'i bilmiyorum ki, David hangi karakter. 7 gün. Oo, %3 zıplama verdi. Uf, %3 zıplama daha. 30 günlük ZP arttırıcı. ZP arttırıcı ne kadar ZP arttırıyor acaba? 1000 geldiyse 500 daha koyup 1500 mü yapıyor? Ve bu kadar da kasamız. <laughs> Hızlı bir kasa açılımı oldu. Şu pasa bakayım mı? Pastada bir tane medikal mavimiz varmış. Evet, onu açarken oyun dondu. Auga mı verdin? FN falan. Oğlum bunun için nasıl oyun donabilir ya? Şöyle hızlı hızlı bir destelere bakalım. Tamam, burada başka açılacak bir şey yok. Kasalara şöyle hızlı hızlı bir bakalım. Evet, burada da ekstradan farklı bir kasamız yok. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok dikkat edin. Dediğim gibi bu hesabın, yani Zula birincisinin hesabına inceleme videosu gelsin istiyorsanız yorumlar kısmına yazarsınız. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.